Faysal Temiz. Pisliğin teki. İnsan kaçakçısı. Umut. Hayat, memat. Her şeyin taciri. Ne oluyoruz millet? Hı? Ne oluyoruz? Bizim işten başka bir şey düşünmememiz gerekiyor. Hala anlamıyor musunuz? Bizim soygun yapıp kurtarmamız gereken bir adam var. Siz bu işi yapacak mısınız? Yoksa dağılalım mı?
Pardon abi.
Dinliyoruz abi.
Özür dileriz abi.
Bu Faysal insanların çaresizliğini satın alan acımasız bir şerefsiz. Bu insanlar memleketlerinde ne varsa terk edip yola çıkıyorlar. Ceplerindeki paranın neredeyse tamamını Faysal'a teslim ediyorlar ve hiç de güvenli olmayan yollarla ülkeyi terk ediyorlar. Bazen kapalı kamyon kasalarında tıkış tıkış umuda kaçıyorlar. Bazen on kişilik teknelere elli kişi binerek denizleri aşmaya çalışıyorlar çünkü başka çareleri yok.
Abi insanlar öleceğini bile bile nasıl biniyor teknelere ya?
Birçoğuna bu yolculukta ölebilecekleri söylendiğinde cevapları biliyoruz ama mecburuz oluyor.
Zaten yaşamıyorum ki daha ne öleyim kafası.
Abi bu Faysal mıdır nedir peki, bu ne tip bir şerefsiz?
Öfke kontrolü olmayan psikopatın teki. Bu tipler paranoyak olur. Sivil korkusundan önüne gelen herkesi harcayabilir, çok dikkatli olmalıyız.
Yemin ediyorum memleket pisikten geçirmiyor, böyle komple çamaşır suyuna yatıracağına.
Peki ne yapacağız abi?
Adamın yerini yurdunu bilmiyoruz.
İsmi var ama cismi yok yani.
Aynen.
Abi internette de hakkında pek bir şey yok.
Abi peki bu senin böyle eski mekanlardan falan bir yerlere takılıyor olamaz mı?
Bu zamanında balıkçılara, balıkçı teknelerine haraca dadanıyordu Beykoz civarında. Karlos, Yaren, siz bir balık tezgahı yapın. Bir süre balıkçı olarak takılın, elbet gelen giden olacaktır.
E doğru, bir de yeni tezgah açınca zaten gelirler, kokumuzu alırlar onlar bizim.
Bahadır, sen de şu insan kaçakçılığı yapan tekneleri bir araştır bakalım. Hadi çocuklar, hadi, hadi durmayın, hadi, hadi, hadi.
Kız, kahküllü. Sana da ne zamandır kahküllü demiyordum ha. Şş, sen Ferdi'ye mi?
Hı hı, evet.
Git bacım git, bizim de durumumuzdan bahset.
Anlatırım.
Ya minibüsü mü alsaydık, seni de bırakırdık.
Yok ya, gerek yok. Ben taksiye atlarım.
Mahmut Hoca her zamanki konumunda.
Bekleme yapma, devam et.
Mekan burası. Golden Shot Nurettin diyorlar adama. Altın kaçırıyor dışarıya. Afrikalılar buna getiriyor. Bu da eritip piyasaya.
Bizim felsefeye uygun mu peki?
Sen bizim felsefeye uygun musun Ferdi? Ayrı gayrı iş yapıyorsun.
Tuncer oraya geçtik. Herifin var mı başka arızası?
Bir tane insancıl huyu yok herifin.
Bak, ben bu işi gene hepimiz için yapıyorum, tamam mı? Kaptan için.
E Kandemir abi de yeni işe girmiş şimdi ya. Gel ayrı gayrı olmasın be Ferdi.
Şu bir milyon bir toplansın da biz de toplayacağız kendimizi, sen merak etme.
Var ya, sabaha kadar uyku girmedi gözüme ya. Bir de Tuncer arayıp Ferdi burada diyene kadar bakmadığımız yer kalmadı be.
Bir de Ferdi, Kando abi abi ben Derya'yı seviyorum dedi ya. O an böyle var ciğerimden birini aldılar söktüler ya.
Ben ilk nerede anladım biliyor musun? Bu Sineç Vedat mevzusu vardı ya.
Ha.
Ferdi dövüşe çıktı hani. Derya gelmedi diye akşam duvara şiir yazdı. Aha dedim ben, bu çocuk bitti.
Oğlum Derya da çok kötü oldu ya. Uyuyamadı kız, edemedi var ya. Böyle Kando abiyi babası gibi görmese, çekinmese püf, koşmuştu gitmişti.
Yani ben sana bir şey diyeyim mi? Bunlar var ya, sıkılganlar, çekingenler ama çok güzel seviyorlar birbirlerini ya. Yani pis işler yapıyoruz ama temiz seviyoruz ha.
Temiziz tabii oğlum ya. Ben şeye de çok üzüldüm. Bu Ferdi aslında yani Kando abinin çok haklı olduğunu biliyor. O yüzden de böyle tam kızamıyor. E baba da boşuna söylemiyor yani aşk hata yaptırır diye.
Ona bakarsan biz de yasaklıydık. Sonra yasaktan beteri geldi başımıza.
Aman kendi derdimiz bir yana da. Ben Ferdi'yi çok özledim be oğlum. Vallahi ama işte bir yandan tezgahta yürümek zorunda yani ne yapacağım?
Hadi gel gel, şu tezgahı halledelim sonra yanına gideriz. Derya'yla da biraz baş başa kalsınlar. Yaren be.
He?
Kız var ya, öyle doldum ki yani. Ağladım ağlayacağım ama Allah'tan sen varsın ha. İnsanın böyle acısının yarısını alıyorsun kız sen.
Oğlum biz yaralıyız ya. Vallahi birbirimizin yaralısıyız yani. Vallahi bir de kaç zaman oldu şiirdir, şarkıdır hiçbir şey kalmadı. Ben şöyle sağlam bir damar özledim ya.
Damar bizim hayatımız. Ecelle sözlü, ölümle nişanlıyız. Tesadüfen geldik hayata, inadına yaşamalıyız.
Değil mi ki sonumuz bir avuç toprak? Korkumuz yok ölümden, tek korkumuz unutulmak.
Na nararam.
Na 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 nam.
Nararara nara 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 naram.
Dararara, dararara, darararam.
Nararara.
Kalk ayıp kız yapma yenge.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kandemir'i çağır, dükkanı boşalt.
Anlamadım.
Anlama diye söyledim zaten. Yataklarınızı beğenmedim.
Hanımefendi, hepsi ortopedik, beli kavrayan kaliteli bir uyku için üretildi.
Belimi kavrayan yatak ne yapacağım ben? Beni kavrayan olmadıkça. Hem ben uyku için bakmıyorum. Sen fizik biliyor musun? Momentum diye bir şey var. Çarpışmalar. Vurdukça böyle geri gelecek. İdeal yatak budur işte.
Oğlum e, ben kaldırırım onu, kusurumuza bakma. Hadi sen git öteki müşterilerine bak. Maşuka rezil olduk, kepaze olduk. Kalksana Maşuka. Yavrum biz buraya Ceyhun'un evini düzmeye gelmedik mi? Ona eşya bakmaya gelmedik mi? Bak bana oda yapacağız o evde. Hadi, hadi şunun fiyatını soralım, kalk.
Yenge gel bakalım sağlam mı diye.
Kız ne yapıyorsun Maşuka? Maşuka ay belim tutuldu. Maşuka zıplatma. Ay, vallahi dişim geldi, bırakacağım Maşuka, yapma kız.
Bak görüyor musun? Hiç böyle ideal yatak değil. Çünkü vurunca böyle geri gelmiyor. Çöküyor yani, çöküyor böyle.
Geliyor kız, geliyor, geri geliyor.
Ablacığım ne yapıyorsun? Hani hanımefendi yataktan kaldıracaktın?
Şey oldu oğlum. Ee, kusura bakma şimdi kaldırıyorum.
Yatak deniyoruz biz. Ya denemeden almayacağız herhalde.
Ayıp kızım, ayıp, kalksana.
E işte. Ayıp yatakta olur zaten. Yatakta.
Bizim evin başka eksikleri de var oğlum. Hadi biz onlara bakalım.
Ya Hayaticik neden böyle yapıyorsun ya? Tüh sana ya, beni rezil ediyorsun. Allah Allah.
Hayati, ne dolanıyorsun ulan ortalıkta anlamsız bir şekilde öyle ha? Bitmedi mi senin hanımla bu derdin sıkıntın ha?
Ya Servet abi, sana bir şey soracağım. Belden aşağı bir şey soracağım. Ama senin belden aşağın görünmediği için şimdi ne diyeyim bilemedim yani.
Senin görünüyor da ne oluyor ulan kerkenes? Sor bakayım nedir derdin sıkıntın?
Servet abi benim hükümet düştü.
Deme ya. Aniden mi düştü? İhtilal mi oldu?
Ya Hayaticik bir sabah uyandığında kendini yatağında bir böceğe dönüşmüş olarak buldu. Minik bir böcek.
<laughs> Ulan Şakşuka ile basıldınız diye ortalık kaynadı, birbirine girdi. Ne ara düştün kuvvetten be Hayati?
Ya hiç kullanmıyorum ki Servet abi. Benim Hayaticiyi tekrar sık kullanılanlara eklemem lazım. Ya bana bir akıl ver lütfen.
Ulan şu hayatta gündemimde olmayan bir tek konu var. Gittin onu buldun sen de. Cımbızladın seçtin ulan. Madem sordun sana lisan-ı münasiple anlatayım Hayati. Şimdi bu iş yaşlandıkça yavaş yavaş aşınır zannedersin ama günü gelince <laughs> aniden kökten <laughs> devriliverir. Natırmort! Erkekliğini düz ovada avlıyorlar işte bir gün. Ama çaresi yok değil Hayati. Meşruiyet içinde çare tükenmez. Her şey kafada başlar.
Kafa tabii. Kafa. Bende kafa olmadığı için başlatamıyorum Servet abi. Ya ne yapsam ne etsem de ben benim kabineyi tekrar toplasam.
Bir kere psikolojini düzelt. Sıkıntı, stres bu işin baş düşmanı. Doktora git diyeceğim ama tıp henüz ölüleri diriltemiyor be Hayati. Bak Hayati dinle. Bol bol fındık fıstık ye. Ha bak şimdi aklıma geldi. Şey ye, balık ye, balık. Bilhassa kalkan balığı ye. İsminden dolayı etkiler. Çakıyorsun.
Balık. Ha demek o yüzden ben balık yemiyorum ya Servet abi. <laughs> Bak ya ağzından bal damlıyor. Ya Servet abi Cemile böyle çocuk çocuk diye beni stres yaptı ya. Herhalde ben o yüzden. Evet.
Ben her zaman söylerim Hayati. Ey büyük Allah'ım, ihtiyarlık gençlik diye hayatı ikiye böldürme. Ey büyüklerden de büyük Allah'ım, benden önce beni öldürme.
Ben balığa gidiyorum.
Anlamadı ya, aa, dedi gitti böyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?